Doktor ne demek? Tüccar mı demek? Tüccar mı demek? Tüccar mı demek?
Mezun olduğumuzda diplomalarımıza el koydular. Sesimizi çıkarmadık. Diploma almak için 6 yıla varan zorunlu hizmet uyguladılar. Sesimizi çıkarmadık. Sizleri bizlere karşı kışkırttılar. Kimimize hakaret edildi, kimimiz dayak yedi, kimimiz sakat kaldı, kimimiz öldü. Sesimizi çıkarmadık. Almadığımız ücretleri aldık gibi gösterdiler. Maaşlarımızı olduğunun birkaç katı gibi gösterdiler. Sesimizi çıkarmadık. Kanuna aykırı olarak bizleri 36 saate kadar kesintisiz çalıştırdılar. Sesimizi çıkarmadık. Biz halkın sağlığına kastedilinceye kadar sesimizi çıkarmadık. Artık sesimizi çıkaracağız. Susmayacağız, buna müsaade etmeyeceğiz. Hastalarımıza sadece 5 dakika ayırmayacağız.
Meslektaşlarımızla rekabet etmeyeceğiz. Eğitim hakkımızın ihlal edilmesine izin vermeyeceğiz. Hekimlik andına sadık kalıp insan sağlığına zarar vermeyeceğiz.
Doktor ne demek? Doktor ne demek?
Performansla çalışan tüccar mı demek?
Doktor ne demek?
Doktor ne demek? Performansla çalışan tüccar mı demek? Doktor ne demek?
Doktor ne demek?
Performansla çalışan tüccar mı demek?